Bugün ayın 16'sı sanıyorum, 16 Mayıs. Kuveyt'ten de Ahmet geldi. Merve zaten buradaydı.
Evet.
Otizm Müdahale Protokolü Sistemi'nin takipçilerine, bileşenlerini anlatmak için bu videoları çektiğimizi biliyor herkes. Şimdi bugün öğrenci tanıma formundan bahsetmek isteyeceğiz birazcık. Heyecanımız azalsın, durulsun diye ben böyle havadan sudan konuşmalarla giriş yaptım ama söyleyecek bir şeyleri olanlar katkı yapsın olur.
Şöyle.
Buyurun.
Yani ilk 5'ini çektik, paylaştık.
Evet.
Gayet de güzel oldu bence.
Evet.
Bundan sonrakilerini çekmek için de buradayız. Güzel olsun her şey.
Okey, sen ne söyleyeceksin Merve?
Güzel olsun. Heyecanlıyız. Güzel bir video olur diye umut ediyoruz. Bakalım.
Hadi bakalım, tamam, hayırlısı olsun. Evet, şimdi ufak ufak konuya girelim.
Evet.
Öğrenci tanıma formunu konuşalım dedik. Şimdi aslında bizler bu merkezimizde bu özel eğitim işini icra ederken formların kullanılmasıyla ilgili de bir taraftan bu anlatımı yapıyoruz ama bunun da çok büyük kolaylığını yaşıyoruz aslında.
Hı hı. Evet.
Yani biz kendi ekibimizle aslında çok
Evet, evet, kesinlikle.
yaşıyoruz bunun kolaylığını ve diğer meslektaşlarımıza da buna bir <clears throat> doldurum kolaylığı olsun, el alışkanlığı olsun, bir köşelerinde, raflarında, bir yerlerinde bulundursunlar diye aslında örnek teşkil etsin diye çabamız o yönde.
Kesinlikle.
Aynı zamanda da çocuklarımızın aileleri de bunları arasınlar, bunları merak etsinler, bunların sonuçlarının ne olduğunu kurcalasınlar, baksınlar, okumaya çalışsınlar bunları istiyoruz.
Evet.
O sebeple bunların üzerinde duralım istiyoruz. Senin söyleyeceğin bir şeyler var mı?
Şimdi öğrenci tanıma formu, pekiştireç belirleme formu ve iki seçenekli tercih belirleme formunu bugün konuşuyor olacağız.
Hı hı.
Testlere girmeden önce geçenlerde abi senin bir paylaşımını görmüştüm hikayede. Gerçekten en büyük farkımızın çocuğu direkt derse almak yerine bir dizi test ve programlar yaparak, bir dizi ölçeklerde bulunarak çocuğu daha sonrasında derse maruz bırakma.
Hı hı.
İşte bugün de o bir dizi test ölçeklerden bla bla çocuğu tanımak için, çocuğu ve ailesini tanımak için yaptığımız testlerden ilk üçüne değineceğiz.
Evet.
Öğrenci tanıma formu.
Evet.
Şimdi burada Merve Hocam sana Sormak istiyorum. Öğrenci tanıma formu nedir önce ve ardından nasıl doldurulur? Hatta nasıl doldurulurdan önce şeyi de konuşalım. Nedir ve önemi nedir?
Evet.
Ardından onu konuşalım.
Yani öğrenci tanıma formu aslında adından da anlayacağımız şekilde öğrenciyi ve aileyi daha yakından tanımamızı gösteren, içeren bir form.
Söz sende hocam. Hı hı.
Çünkü içeriğindeki sorulara da birazdan değiniriz.
Hı hı.
Gayet zengin bir form aslında. Çocuğumuzu, ailemizi yakından bu formu doldururken aslında aileyle güzel bir iletişim kurup hem çocuğumuzu hem aileyi daha yakından analiz edebiliyoruz.
Hı hı.
Aileyle doldurulan bir form. Yani anne ve babayla doldurduğumuz bir ölçek bu. Önemi de dediğim gibi yani çocuğu seanslara başlamadan önce kurumlara geldiklerinde ilk oturumlarda, ilk başladıkları evrede dolduruyoruz zaten.
Hı hı.
Daha yakından tanımamıza sebebiyet veriyor.
Anladım. Nasıl doldurulur ve içeriğinde neler var? Bunları konuşalım istiyorum.
Ben bu formu anne ve babayı alıyorum. Gayet sohbet niteliğinde dolduruyoruz aslında bu formu.
Hı hı.
Aynı böyle oturuyoruz. Çayımızı kahvemizi içerken öğrenci tanıma formumuzu dolduruyoruz.
Hı hı.
İçeriğinde neler var? Aslında yani ben çok beğeniyorum bu formu. Çok zengin bir form içerik olarak bakıldığında. İlk zaten burada aileye ait bilgiler var. Çocuğa ait bilgiler var.
Hı hı.
Hani yaşı, doğum tarihi, anne ve babanın öz üvey oluşu, öğrenim durumları, mesleği gibi kısa bir bilgiler oluyor.
Hı hı.
Kardeş durumu da mevcut. Tabii kardeşi varsa, abileri varsa onları da muhakkak not alıyoruz. Daha sonraki sayfalarda eğitimle ilgili bilgiler, doğum öncesi döneme ait sorular, doğum sonrası dönemine ait sorular da içeriyor. Eğitimle alakalı ilk tanıyı kim tarafından konulduğu, tanısı var mı, herhangi bir tıbbi tanısı var mı, onlar var.
Hı hı.
Çocuğun sağlık durumunu içeren bilgiler var. Çocuğun gelişimine ait bilgiler var ve sosyal gelişimine ait bilgiler var. En önemli, benim en çok beğendiğim kısımda, yani çok önem verdiğim, özellikle bir öğrenci formu doldurulmuş bir öğrenci formu bulduğumda ilk açtığım sayfalardan biri olan son sayfası, çocuğun bir günü nasıl geçer sorusu ve ailenin kurumdan, terapistten, bizlerden beklentileri. Aslında en can alıcı noktası da bence bu formun bu.
Hı.
Evet, beklenti.
Aslında ailenin beklentilerini önceden bilmiş oluyoruz ve iletişimimizi o yönde ilerletiyoruz.
Bir ilave yapmak istiyorum. Şimdi ben tabii kameraya bunları böyle döndürüp çektim. Emre kardeşimiz odamızda, o da bize destek veriyor sağ olsun. Şey de olabilir. Bu formu Merve Hanım anlatırken ekranın bir köşesinde sağ tarafta bunlar belki
Evet, daha iyi
Hı hı.
Emre akarsa videoyu izleyenler de bunları sayfalarını tek tek görmüş olur.
olabilir.
Bu formu sana mail atalım videodan sonra.
Bu öğrenci tanıma formu ile ilgili aslında şöyle bir katkı söyleyebilirim, katkı sağlayabilirim senin söylediklerine.
Tabii. Hı hı.
Aslında tabii anamnez alımı da başka bir tabirle öyle deniliyor. Daha tıbbi bir tabir aslında.
Evet, evet.
Doktorlar öyle kullanıyor bunu. Terapistle ailenin birbirlerini tanımaları açısından çok iyi bir aslında kaynak bu.
Evet.
İşimize yarayacak olan soruların cevaplarının olduğu çok iyi bir kaynak. Bu soruların cevaplarını aileden alırken de ailenin hem meseleye bakış açısının ne olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ailenin algısını, bilişsel seviyesini, bizim özel eğitimle ilgili konu hakkındaki bilgilerini, çocuğunu az önce de son sayfa ile ilgili bahsettiğin gibi çocuğuyla ilgili ve kurumla ilgili beklentilerinin ne olduğunu çok iyi burada aslında alabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden bence bunun etrafında geçirilen, yani bu doldurulurken bunun etrafında geçirilen zamanın çok verimli olduğunu, can alıcı olduğunu söylemek isterim.
Kesinlikle.
Hatta seninle ara ara konuşmalarımızda diyorum ki ilk bir ay içerisinde mümkün olduğu kadar doldurmaya çalışalım.
Kesinlikle. Yapalım. Evet, evet, evet.
İşlerimizin yoğunluğundan fırsat buldukça ilk bir ay içinde doldurmaya çalışıyoruz ama bazen çok yoğun oluyor. Testler vesaireler derken o bazen ikinci aya da sarkabiliyor. Ama ilk kayıt dönemi esnasında bunu yapmakta fayda var.
Evet.
Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum.
Yani hı hı, tabii.
Şimdi çok güzel söyledin. İşte aile tanıma formunu elime aldığımda ilk baktığım sayfa bu son sayfa oluyor. Aslında çocuğumuzun bir günü nasıl geçer sorusu biz problemlerde bir problem davranışta öncülüne bakarız ya, ABC karne bakarız.
Evet, evet, evet.
Aslında çocuğun o anki gelişiminin bize öncülünü gösteriyor. Çocuğun bir günü nasıl geçer?
Kesinlikle.
Biz burada aslında çocuğun eğitsel durumunun ya da gelişim durumunun da durumunu, düzeyini buraya bakarak ailenin bir gününü hangi kalitede geçirdiğini, çocuğuyla hangi verim odaklılığında geçirdiğini görebilme imkanı sunuyor bu soru bize.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten aile kurumdan, yani aileye biz aslında bunu sunuyoruz. Bizden beklentiniz nedir? Doğru mu hocam?
Evet, kesinlikle öyle.
Bu çok güzel bir soru. Çünkü öğretmen alıyor çocuğu, giriyor sınıfa.
Kesinlikle.
Ben öğretmenim, merkez bende, benim söylediğim olur düşüncesinde oluyor.
Şimdi bizim hedeflerimiz bazen kesinlikle bizim hedeflerimiz tabii ki de çocuğa katkı sağlamak ama bazen ailenin beklentileri farklı boyutlarda olabiliyor. O yüzden o beklentiyi bilmek, aileyle o sağlıklı iletişimi kurmak çok önemli.
Değil mi?
Yani çocuk önemli olduğu kadar aile de çok önemli. Çünkü süreçte hep beraber bu süreci yöneteceğiz. O yüzden O soruyu ben çok beğeniyorum. Gerçekten hani terapistten ve kurumdan beklentileri konusunu bunu bilmek bizim için çok önemli.
Evet. Çok güzel, harika.
Ya aslında bu forma baktığımızda hiç çocuğu görmeden bile ben bu formu alıp okuduğumda işte çocuğun tanısı var mı? İlk tanıyı kim koydu? Daha önce bir özel eğitim aldı mı? Veya kreşe gidiyor mu? Yani halen devam eden bir eğitim süreci var mı?
Hı hı.
İşte ilk ne dikkatinizi çekti? Bu sorular çok önem arz ediyor. En sevdiği oyunlar, sevmedikleri oyunlar, bunun içerisinde işte yetişkinlerle iletişim nasıl veya akranlarıyla çocuklarla iletişimi nasıl, bu soruları içeren bir sürü madde var. Ve ben hiç çocuğu görmeden aslında sadece bu forma baktığımda da çocuk zihnimde bir yerlerde oturabiliyor. Yani bize onu gösteriyor.
Hı hı. Değil mi?
Bir ilave yapmak istiyorum Merve'nin söylediğine. Şimdi özellikle bizimki gibi multidisipliner sistem çalışan merkezler bunu uyguladıklarında şöyle bir kolaylık oluyor. Mesela atıyorum Merve program koordinatörü olarak bunu aileyle ilk geldiğinde doldurduktan sonra aynı çocuğu takip eden ben, dil konuşma terapisi, ergoterapist veya bizim ABA terapistleri veya diğer çocuğun hayatına girecek olan terapistler bu formu okuduğunda aileye yine aynı bilgileri yeniden sorma gereksinimi hissetmeden bilgi sahibi olmuş oluyorlar ve kolaylık sağlıyorlar.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda ailenin iznini alarak yine bu formu çocuk kreşe giderken oraya göndermek veya çocuk psikiyatriye, nörolojiye, metabolizmaya yani tıbbi konsültasyonlar için giderken oraya da göndermek yine çocuğu ve aileyi görecek uzman için de bir kolaylık sağlamış olur.
Kesinlikle.
Olabilir, olacaktır.
Evet.
O yüzden yani bu formları doldurmayı ve okumayı, buna vakit ayırmayı hakikaten bizim gibi profesyonellerin bilmesi gerekiyor. Bu videoları çekme sebebimiz de zaten bu.
Evet.
Evet.
Otizm Müdahale Protokolü sisteminin yine bileşenlerinden bir tanesi.
Yani şeyi de sormak istiyorum. Burada sorularımın arasına aldım. Çok da merak ediyorum. Şimdi yıllardır bu öğrenci tanıma formunu dolduran birisi olarak bu formu doldururken ailelerle dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Çok güzel bir soru aslında, evet.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Yani şimdi bir sürü form var burada senin arşivinde.
Evet. Evet. Bir sürü arşivimiz var aslında.
Gerçekten.
Evet,
Toplam
Fark yani bir,
kesinlikle.
37 tane takip ettiğimiz form var. Yani hepsine
Evet.
değil mi?
tek tek video çekmek nasip olur mu bilmiyorum.
Evet.
İnşallah.
Ama bu video serisini 100 bölüme kadar
<laughs>
Evet.
götürmek istiyorum.
Evet. Evet.
Yani
İnşallah.
Evet.
Bakalım nasip olacak mı ona da?
Yani evet, aslında çok güzel bir noktaya değindin. Dikkatimi çeken evet, bir kısım oldu. Şimdi birçok aileyle görüşüyoruz. Bu formu yani yüzlerce belki de doldurduk ta eskiden bugüne kadar. Burada bir tane sorumuz var. Doğum öncesi döneme ait bilgiler kısmında işte annenin hamilelikten önceki sağlık durumu, hamilelik esnasında sigara, alkol, ilaç kullanımı veya işte herhangi bir hastalık geçirdi mi? Sonra doğum süreci bizler için önemli. En son soru, doğum öncesi döneme ait olan en son soru aslında hamilelik esnasında stres, üzüntü verici bir olay yaşandı mı? Şimdi bu formu doldur, bir yüzdelik verecek olursam yani %80 oranında bu forma evet bir stres, bir üzüntü, bir şey yaşandı cevabını alıyorum. İşte şundan şundan sebeple çok stresli geçirdi, hamileliğimin tadını çıkartamadım gibi genelde cevaplar alıyorum. Yani oran olarak evet, bu soruda genelde dikkatimi çeken %80 oranında hep ailelerin, annelerin muhakkak bir stres, üzüntü yaşadığı kısmı benim mesela çok dikkatimi çekmişti.
Çok önemli bir bilgi.
Zaten bu konuyla ilgili de ABA konferansı 2018'de yaptığımızda Oytun Erbaş Hoca'nın sabah 9'daki ilk sunumunda
Gerçekten.
Hı hı.
farelerle yaptığı deneyleri anlattığı bölümde farelere verdiği stres, kaygı seviyesinin işte onlarda otizm benzer hareketlere gözlemlediğine dair bulgulardan bahsediliyor.
Aa, evet. Stres. Hı hı.
Olduğunu nasıl anlarsınız? Çok basit. Şu hayvanı görüyor musunuz? Bakın şu ortadaki. Üç tane kap düşünün böyle. Birinci kap, ikinci kap, üçüncü kap. Bu aralardaki bölmelerin bir özelliği var, delik var. Yani sıçan istediği gibi birinci bölmeye ve istediği gibi üçüncü bölmeye gidebiliyor. Siz sıçanı ortaya koyuyorsunuz. Burada canlı bir sıçan var. Neyin içerisinde? Kalem kutusunun içerisinde. Bu da boş.
O yüzden zaman zaman burada da konuştuğumuz aile sohbetlerinde ilk kayıt esnasında hamilelik esnasındaki stresin hakikaten nörogelişimsel farklılık yaşayan çocuklara sebebiyet verdiğini de alıyoruz, öğreniyoruz.
Evet.
O da başka bir konu.
Bu çok önemli bir bilgi. Bunu zaten zannediyorum bir makale dönüştüreceksin.
Ya evet, hatta ya bu bir çalışma konusu olabilir diye de daha önceden de bir konumuz olmuştu.
Çünkü elinizde ciddi veriler de var. Evet, gerçekten.
Arşivimiz mevcut. Bakalım ileride inşallah.
Evet. İnşallah. Peki babalarla bir soru yok galiba. Devam ediyorum.
Hı hı.
Babalarla ilgili nasıl?
Babalarla formu doldurduğunuzda zorlandığınız şey ne oldu? Çünkü burada bir çocuğa ait ciddi önemli bilgiler mevcut.
<laughs> Evet. Çok detaylı bilgiler var aslında.
Doğum öncesine, doğum sırasına yönelik neler var?
Evet.
Evet, kameramanımızdan.
Çok detaylı bilgiler var. <laughs>
Evet, şöyle. İyi değil mi?
Babayla hiç doldurduğun oldu mu?
Şimdi babayla doldurduğum daha önceden oldu. Aslında zorlandım da. O yüzden aslında bu soruya da değindiğimiz iyi oldu.
Değil mi?
Çünkü aslında çok detaylı bilgileri olduğundan dolayı ya anne baba olarak ikisi birlikte almayı ya da sadece anneyle doldurmayı tercih ediyorum. Neden? Çünkü burada çocuğa ait bilgiler de anne sütü aldı mı, ne kadar aldı, ne zaman yürüdü, işte kaç aylıkken dişi çıktı, ilk kelimesi ne oldu gibi daha detaylı sorular var. Bu sorulara anneler pat pat diye cevap verebiliyorlar. Çünkü anneler bu konuda daha dikkatli oluyor her zaman.
Hmm. Hmm.
Babalar da bu soruya ne zamandı ki falan, evet bir annesine soralım oluyoruz.
Değil mi?
O yüzden hani zorlandığım kısımlar bunlar açıkçası. Hani anne sütünü ne kadar aldı?
Hmm.
Yani daha çok gelişimin daha detaylı kısımlarında net bir cevap alamamak beni zorluyor.
Hmm.
Orada yine biz ne yapıyoruz? Anneyi arıyoruz. Bu soruyu anneye soruyoruz. Öyle ben verileri forma geçiriyorum.
Hı hı.
O yüzden babalarda bu kısımlarda zorlanıyorum.
Ben Kuveyt'te şunu gözlemledim. Bu bilgilere anne babadan ziyade bakıcıları, çocuğun dadısı çok daha hakim.
Hmm.
Evet, yani Türkiye'de bu işte anne daha hakimken, evet, Avrupa'da nasıl onu bilmiyorum.
Bakıcılar. İşte orada çocukla daha çok zaman geçiren herhalde bakıcılar olduğundan kaynaklı.
Araştırmak da lazım yani. Evet, evet,
Çünkü bu soruları cevaplamak için vakit geçirmek, o ana şahit olmak gerekli.
evet, evet,
Herhalde orada da bakıcılar daha ön planda.
evet, evet,
Bizde de bizim annelerimiz genelde daha sağlıklı cevap verebiliyorlar bu sorulara.
evet, evet.
Dediğin gibi anneyle alakalı bilgiler var. Bir de burada bunu doldururken de çocuğun geçmişiyle ilgili de bayağı bir sağlık durumuyla alakalı bilgiler almış oluyoruz.
Evet. Tabii. Tabii tabii. Ameliyat geçirdi mi?
Evet.
Herhangi bir kaza, evet aynen, aynen öyle.
Şok, kaza, ameliyat, bedensel engeliyle ilgili görme
Dişleri
Tuvalet
sorunu,
ne zaman çıktı, ne zaman yürüdü?
eğitimi var mı? Çiğnemede, yutmada veya hani dışkı kontrolünde bir sıkıntı yaşıyor mu? Bunlarla alakalı diyorum ya çok, evet, çok detaylı bir ölçek yani çok detaylı bir form.
yemek yeme, yutma, çiğneme.
Ben bu formu okuduğumda zaten daha önce videonun başında da söylediğim gibi çocuk aslında zihnimde oturuyor, canlandırabiliyorum bir yerlerde.
Hı hı. Zaten Emre kardeşim de ekrana yansıtacaktır. Bilgiler de bölüm bölüm ayrılmış. Doğuma ait bilgiler, çocuğun sağlık durumuna ait bilgiler, çocuğun gelişimine ait bilgiler, çocuğun sosyal gelişimiyle ilgili bilgiler, bla bla şeklinde gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çünkü orada iletişim kısmı da bizim için önemli. Şimdi akranlarıyla nasıl iletişim kuruyor, yetişkinlerle nasıl iletişim kuruyor ki genelde mesela ailelerin buna cevabı genelde elden tutup çekerek oluyor.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuklar hani iletişim kurma yolunu veya isteklerini ifade etmede zorlandıkları için bizim çocuklarımız genelde mesela aldığım cevapların yine yüksek oranında elden tutup çekiştirerek bir şeyleri isteklerini ifade ettiği yönünde oluyor cevaplar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Bunu doldurmaya ilk mesleğe başladığımızdan beri yer verdik.
Hı hı.
Ara ara belki birkaç ufak bir şeyler ekledik de onu şimdi hatırlayamadım ne eklediğimizi, ama bir şey eklediğimizi hatırlıyorum. O zaman eski arkadaşlarımızdan birisi, eski çalışma arkadaşlarımızdan birisi söylemişti ama yine bu sorular genel itibariyle yeterli aslında kabaca.
Hı hı. Evet, evet, yeterli.
Evet.
Kesinlikle.
Peki buradan bu videoyu çekmekteki izleyenlere mesajımız şöyle bir şey olabilir. Senin başka sorun var mı bu arada?
Yok, benim sorum bitti. Kapanışa hazırlanıyordum.
Şimdi bu durumla ilgili meslektaşlarımıza diyebiliriz ki aileyle görüşen her meslektaşımız bu formu doldursun.
Evet.
Bu formu doldururken ailenin ve çocuğun derinliklerinde saklı olan bilgilere vakıf olsun. Sonra o ekibin içerisindeki işte genelde rehabilitasyon merkezlerinde alıyorlar aileleri daha yoğun olarak Türkiye şartlarında.
Evet, evet, evet.
Bizimki gibi merkezler daha az. Oradaki diğer alan işte okul öncesi öğretmeni, özel eğitimcisi, psikoloğu, varsa diğer branşların hepsine bunu mail olarak göndersin ve bir etkileşim ağını geliştirsin. Burada amacımız ahkam kesmek kesinlikle değil, yaptığımız işi paylaşmak esaslı.
Evet.
Bilgiyi kim alırsa ona kâr olsun amaçlı. Keşke başka birileri çekseydi de böyle videoları biz alsaydık onlardan da biz
Değil mi?
Öğrenseydik, alsaydık, evet.
öğrenseydik, biz uygulasaydık. Umarım verimli olur. Ailelerde buna bazen birkaç şeyde ya bu soruları her gittiğimiz yerde bize soruyorlar. Çok sıkıldık artık dediklerini duyduğum, hatta benim odamı terk eden çok istisna birkaç velim de oldu.
Hı. Hı.
Bu sorulara maruz kalmak istemiyor. Tekrar o sıkıntılı süreçlerle yüz yüze gelmek istemiyor.
O ana dönmek, evet.
Ama orada da yapacak bir şey yok. İşte mecbur almak zorundayız. İşte sağlıklı dolduran birisi varsa o her yere yayabilirse bunu sürekli sürekli aynı soruyu da
Evet.
Aileyle
sormamış oluruz. Onlara da hak
Bizler de, evet.
maruz bırakmış olmayız.
veriyorum yani bu konuda.
Çok doğru.
Bana da birisi sürekli aynı konuyla ilgili sorular sorsa ben de herhalde darlanırdım diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Çok doğru.
Bu piyasaya, paydaşlarımıza, takipçilerimize, video izleyicilere söylediğimiz katkının haricinde başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Yani bu öğrenci tanıma formu için benim söylediklerim, bu kadar söyleyeceklerim,
Bunu doldurun dedik, takip edin dedik.
Evet, evet.
sizin de söyleyecekleriniz yoksa
Hı hı.
ABADEMY ABA Program Koordinatörü sevgili Merve Köymenşen ve ABADEMY Direktörü sevgili Selim Parlak ve bendeniz Ahmet Adar'dan oluşan bu videomuzun serisini tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.
Çok
Teşekkür.